Necdettik.
Buyur abi.
Nasıl, beğendin mi danaları?
Çok hoşuma gitti ya. Çok mutlu oldum ben ya.
Ya.
Vallahi çok mutlu oldum. Yemin ederim.
<laughs> Bak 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 bak.
Nereye götürdün beni sen? Yerini söyleme.
Sap da sarı.
Bana çok güzel bir yere getirdin.
Şey, yavaş yürü biraz, hızlı yürürsen senin düveler gibi değil. Bak döndü sana bakıyor, bu dalabilir ha.
Oo, akıllı ol dedi bana ya.
Tabii.
Böyle çek şunları.
Çekiyorum, çekiyorum ama çoklar. Nasıl çekeyim?
Çok abi.
Çok. Bakalım büyük dana bak orada duruyor. Ya şimdi anneleri de bu Charole'den dönmüş artık. Yozdan çıkmış bu sürü.
Hep birden ilerlemişler ya.
Tabii abi tabii. F1 mi? O ne ya? Sen var ya nasıl böyle?
Tamam. Tamam. Senin beslediğin danalar.
Evet güzel. Al bu danayı az yemde versen oluyor. Bu ırk var ya. Bu en büyük dana kestiğimiz 1150 kilo geldi bu sene.
Evet, beyazlar değil mi?
Evet. Abi askıya asıyorsun. Bu yere değiyor hayvan be. Karkas da uzun.
Maşallah. Süleyman abi, bu ne kaç kilo geliyor ya?